Evren, sessiz, sonsuz ve anlaşılmaz bir boşluk. Ama bu boşluğun içinde öyle bir karanlık var ki ışığın bile kaçamadığı söylenir. Bir gizem, bir sır. Kara delikler. İnsanlık binlerce yıldır gökyüzüne baktı. Yıldızları gördü. Gezegenleri keşfetti. Hiçbiri kara delikler kadar aklımızı zorlamadı. Kara delikler, dev yıldızların ölümünden doğar. Bir yıldız yakıtını tükettiğinde içe doğru çöker. Yoğunluk o kadar artar ki madde sonsuz bir noktaya sıkışır. İşte o noktaya tekillik denir. Ve etrafını saran o görünmez sınır olay ufkudur. Olay ufkunun geçtiği an geri dönüş yoktur. Işık bile kaçamaz. Zaman bile orada anlamını yitirir. Peki bir kara deliğin içi nasıl görünür? Gerçekten sonsuz bir karanlık mı? Yoksa bambaşka bir evrenin kapısı mı? Bazı fizikçiler diyor ki her kara delik başka bir evrenin başlangıcı olabilir. Evrenler içinde evrenler, bir sonsuzluk zinciri. Belki de biz başka bir evrenin bir kara deliğin içindeyiz. Bizim evrenimizin kara delikleri yeni evrenlerin tohumu. Tüm bu gizemin ortasında bir gerçek var. Zaman ve uzay. Kara deliklerin çevresinde bükülür. Bir gemi kara deliğe yaklaştığında dışarıdan bakan biri için zaman durur. Geminin içindeki için zaman akmaya devam eder. Einstein'ın öngördüğü ama kimsenin tam olarak kavrayamadığı o olağanüstü gerçek. Stephen Hawking bir zamanlar şöyle demişti. Kara delikler düşündüğümüz kadar kara değildir. Çünkü o, kara deliklerin yavaşça buharlaşabileceğini keşfetti. Hawking radyasyonu, yani kara delikler bile sonsuza dek yaşamaz. Zaman enerji kaybeder ve sonunda yok olur. Ama bir kara delik yok olduğunda geriye ne kalır? Evrenin bilgisi mi? Yoksa tamamen silinmiş bir gerçeklik mi? Kara delikler bize sadece evrenin değil, varoluşun da sınırlarını gösteriyor. Madde, zaman ve enerji. Hepsi bir noktada birleşiyor ve belki de o nokta yaratılışının sırrını saklıyor. Bazılarına göre kara delik evrenin hatasıdır. Fizik yasalarının sustuğu, doğanın kendi unuttuğu bir bölge. Ama diğerlerine göre kara delik evrenin hafızası, tüm geçmişi içinde saklayan kozmik bir arşiv. Bir gün insanlık o karanlığa bakmayı başaracak. Belki bir uzay aracı olay ufkuna yaklaşacak. Belki bir gün o sınırın ötesine geçeceğiz. O güne kadar kara delikler bize şunu hatırlatıyor. Evren sandığımızdan çok daha büyük ve karanlık. Her zaman korkulacak bir şey değil. Belki de karanlık anlamın başladığı yerdir. Kara delikler evrenin kalbi mi yoksa sonu mu? Belki de her ikisi. Çünkü bazen bir son yeni bir başlangıcın ta kendisidir.